Herkese merhaba. Hadi bakalım başlayalım papaya salatamızı yapmaya.
Güneydoğu Asya bölgesinde, yani Tayland ve Laos özellikle onların milli reçetelerine girmiş bir yemek olan Som Tam. Som Tam kelime anlamı olarak som ekşi, tam da dövme yöntemi olarak adlandırabiliriz. Yani ekşi dövme olarak kabaca çevirebiliriz. Şimdi öncelikle papayamızı soyuyoruz. Soyarken birkaç tane farklı soyucu denedim arkadaşlar. Yeşil olan en sağlıklısıydı. En güzel sonuçları veriyordu. Onunla soyma işlemimi devam ettim ve sonlandırdım. Akabinde papayayı kuruladıktan sonra ikiye yarıyoruz. Papayayı ikiye yardıktan sonra ilk yöntemimizle dilimlemeye başlıyoruz papayamızı. Burada farklı bir kesici kullandım. Bu kesiciyle farklı şekiller oluşturabiliyoruz. Kesimin dikine doğru gidersek hazır patates kızartması gibi, çaprazına doğru gidersek de tost şekillerini veriyor bize. Bir diğer yöntemde ise tıraşlama yöntemiydi. Yine yeşil soyucuyla tıraşladım arkadaşlar. Böyle şekiller elde ettim. Bu şeritleri de sonra tekrardan incelterek salatama yapmaya devam ettim. İki farklı yöntem, iki farklı papaya şekil verme yöntemi kullanmak istedim. Arzu ettiğiniz şekilde beğendiğiniz yöntemi uygulayabilirsiniz. Her ikisi de çok lezzetli oluyor. Bunun dışında papayam artık olgunlaşma evresine girmiş, renklerinden de gördüğünüz gibi. Onu da bir an önce yapmam gerekiyordu, hazırlamam gerekiyordu. Gördüğünüz gibi böyle tekrardan ince ince incelttiğimiz şeritleri tekrardan inceltmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi suda bekletiyoruz her iki dilimleri. Havucumuza geçtik. Havucumuzu da önce uçlarını kesip tıraşlıyoruz üst kabuğunu. Üst kabuğunu tıraşladıktan sonra bu yeşil dilimleyicimizle, aslında Tayland ve Laos'ta çok daha özeli var ama onu edinemediğim için klasik dilimleyiciyle devam ettim. Havuçlarımı da tıraşlıyorum görüldüğü üzere. Havuçlarımız da hazır.
Şimdi lime'a geldik. Lime'ı önce bir eziyoruz. Sonra ikiye kesiyoruz. Suyunu sıkıyoruz. Kabuğunu atmıyoruz. Tarifin ilerisinde göstereceğim neden atmadığımızı. Hazırlıyoruz çili biberimizi, sarımsağımızı eziyoruz bir güzel. Kabuklarından ayırıyoruz. Fazla acı koymadım. Ben söz dinlerim. Arkadaşlar bir tane yeterli olur. Kuru kullandım bu arada, taze de kullanabilirsiniz. Dilimlemelerimizi bitirdikten sonra çili ve sarımsağımızı devam ediyoruz salatamızın yapımına. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Domatesimizi, iyi bir domates kullanın lütfen, dilimliyoruz. Akabinde sudan çıkarıyoruz papaya ve havuçlarımızı. Arkadaşlar burada ben kendi yöntemimi kullandım. Çünkü havan gerekiyordu, büyük havan, Güneydoğu Asya'da kullanılan. Ben kendi süzgecimi ve bir vazo kullandım burada. Ürünlerimizi koyuyoruz. Önce acı biber ve sarımsağımızı bir güzel eziyoruz. Bunu biz bir havan olarak düşünüyoruz. Eziyoruz, eziyoruz havanımızın içinde. Akabinde jel kıvamına geldikten sonra balık sosumuzu, fermente balık sosumuzu ekliyoruz. Tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir macunumsu kıvam, bir jelimsi kıvam haline geliyor. Akabinde lime suyumuzu ekliyoruz. Sonra size ben bal kullandım arkadaşlar. Palm sugar bence sağlığa zararlı bir ürün değil. Balı ekledikten sonra az önce size bahsettiğim lime kabuklarımızı da ekliyoruz. İnanılmaz aromalar veriyor. Şu hale alacak dövdüğümüz salatamız. Sonra papaya ve havuçlarımızı ekleyip tekrardan karıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu geleneksel yöntem. Dediğim gibi gördüğünüz üzere bir karıştırıcı ve bir dövücü olarak hayal ettiğim <laughs> cam vazomla birlikte iyice sosunu yediriyorum. Son hali arkadaşlar. Bu geleneksel olan yöntemiydi. En son domatesimizi koyuyoruz ama fazla ezmeden, hani domates cılkı çıkar derler, cılkını çıkartmadan tekrar karıştırıyoruz. Bir vur, iki karıştır yöntemi diyorlar buna. Zaten dövme salatasıydı, hatırlarsınız. Bu şekilde ilk tarifimizi tamamlıyoruz. Tabağımıza alıyoruz. Bu geleneksel tarif arkadaşlar. Havanım olursa havanla da yaparım size ileride. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu kolay yöntemi arkadaşlar. Kolay yöntemi de tekrar palm sugar yerine, palm şekeri yerine balı tercih ettiğimi söylemiştim. Balı koydum. Tekrardan çili biberi, sarımsak, Balık sosu ve fermente balık sosu olmazsa olmaz. Bir kaba koyuyoruz. Tekrar yine suyunu sıktığımız lime dilimleri. Balı seyreltene kadar bu karışımımızı karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırdıktan sonra geldik en önemli yere. Sanki hepimiz hamurumuzu yoğururken, kısırımızı karıştırırken ya da mercimek köftemizi yaparken eldiven takıyormuşuz gibi bir eleştiri yağmuruna tutulmuştum ben. Bu yöntemi yapmıştım yarışmada da. Bakın ben söz dinliyorum. Gördüğünüz üzere eldivenimi gıda içinde kullanabilen talimatı olan eldivenimi güzelce koca ellerimi, kıllı ellerimi dediğiniz üzere yerleştiriyorum. Bakın merhaba. Umarım siz de kısırınızı yoğururken ya da kocanız mangal karıştırırken eldiven takıyordur. Domatesimizi ekliyoruz. Mango yorumu kattım. Ben söz dinlerim. Bilen bilir. Bir güzel tay masajı yapar gibi yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Güzelce bütün aromaların birbirine geçeceği şekilde yoğuruyoruz. Tembel yöntemimizle. Zaman mevhumu olduğu için tembel yöntemini kullandım ben de. Sonra papayalarımızı ve havucumuzu ekleyip tay masajı yapar gibi aromaları geçiriyoruz birbirine. Bu ikinci tembel yöntemimiz de hazır arkadaşlar. Tabağımıza alıyoruz. İki salatamız, iki dilimleme farkı, iki yorum farkıyla afiyet olsun.
Hem geleneksel hem de daha pratik olan yöntemini denedim. Laos usulü papaya salatasının. Umarım güzel olmuştur. Ben yaptıysam siz daha iyilerini yaparsınız. Görüşmek üzere.